Ya Allah aşkına beni bir dinler misin ya?
Ya ne dinleyeceğim ya?
Ya bak ben herkese yalan söylerim, sana yalan söylemem.
Bırak Allah aşkına ya.
Yalan değil, doğru.
İnanmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sen kimin kankasını terk ediyorsun lan?
Nereye gidiyorsun?
2018 Arabesk Rap. Enes Batur featuring Mustafa AK. Special for neyse.
Bana olan aşkın botmuş, gülüşün sarılman roleplay, doyamadığım bakışların fake, verdiğin vaatler clickbait.
Bana olan aşkın botmuş, gülüşün sarılman roleplay, doyamadığım bakışların fake, gördüğün vaatler clickbait.
İnşallah bir daha güneş doğmaz yüzüne. İnandım, kandım her güzel sözüne. Salakmışım ben bunu daha yeni anladım. Aşk eşittir acı, bunu yeni kavradım.
Bana bak Kezo, sakın ola sevinme. Kanka rahat ol, sen de üzülme. Kalleşlik var inan onun kanında, rahat ol bro, kardeşin yanında.
Bakmıyorum tele, girmiyorum WhatsApp'a. Kafede takılıyoruz kankamla saf safa.
Sap sapa.
Instagram'dan bana engelli basmışsın. Hiç gerek yoktu güzelim, boşuna kasmışsın.
Kasmışsın. Kardeşime squat değil vukuat yapan kız lazım. Ama bana squat yapan kız lazım. Kardeşim ağlarsa ağlar, gülerse gülürüm. Insta'da hikayeme bakan her kıza yürürüm.
Ben bir seyyar satıcı, sense uzbur zabıta. Kavuşmamız imkansız, beni ayıkıyor mu? Beni sevmemene kırıldım ayrıca gözlerinden mahrum kaldım. Hani anlıyor mu?
Söyle kim çıkıyor seninle aşk kıtlığından? Kim alıyor makas ponçik yanaklarından? Kim kavruyor elleri ile saçlarından? Söyle kim öpüyor seni?
Bana olan aşkın botmuş, gülüşün sarılman roleplay, doyamadığım bakışların fake, verdiğin vaatler clickbait.
Bana olan aşkın botmuş, gülüşün sarılman roleplay, doyamadığım bakışların fake, gördüğün vaatler clickbait. Enes olacak iş değildi. Senin gözünde bir keko olabilirim ama Tanrı'nın gözünde avına hızla koşan bir ninjayım ben. Kılıcımdan anlaman gerekirdi.
Lan!
Heh.
Sen adam değilsin.
Ben? Doğru. Ama anla beni, kalp bu. Konuyor işte. Onu bırakamam artık. Onu bırakamam Enes. Gidelim. Onu bırakamam Enes.